Leon Troçki Rusya'ya döndü. Petrograd'da Sosyal Demokratların hizipler arası grubuna katıldı. Lenin'in Nisan tezlerini, özellikle de geçici hükümete karşı çıkma ve derhal sosyalist devrime geçme fikirlerini destekledi. Ekim devriminde önemli rol oynayan Troçki devrimden sonra Dışişleri Komiseri olarak tayin edildi. Almanya ve müttefikleriyle Brest-Litovsk'taki barış müzakerelerinde Bolşevik heyetine başkanlık etti. Sovyet iktidarının ilk günlerinden itibaren tek parti diktatörlüğünün kurulmasını, Bolşevik olmayan medyanın yasaklanmasını ve siyasi muhaliflere karşı baskıyı savundu. bin dokuz yüz on sekizde savaş komiseri oldu ve Kızıl Ordu'yu kurma görevini üstlendi. Troçki'nin girişimiyle eski imparatorluk ordusunun subayları toplu halde Kızıl Ordu'ya alındı. Aynı zamanda onların sadakatini sağlamak için beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde bu subayların aile üyelerinin rehin alınmasına ilişkin bir kararname imzaladı. Birliklere katı disiplin